Selamun Aleyküm arkadaşlar. Gülün Köy Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizlere soracak olursanız bizler iyiyiz. Şöyle bir dışarıya sizi çekeyim. Dışarıyı bir sizlere çekeyim dedim arkadaşlar. Dışarısı çok soğuk, çok ayaz. Arkadaşlar kar yağıyor daha halen. Eksilerde hava. Böyle arkadaşlar. Çok soğuk arkadaşlar. Çocukları okula gönderdim arkadaşlar. Beslenmelerini falan koydum. Ellerimi toparladım. Şimdi de nohut yemeğini, nohut yemeği pişireceğim. Mutfağım da böyle arkadaşlar. Merak edenler varsa size göstereyim şöyle. Bak dolabımda böyle. Şimdi soğanımı doğramıştım arkadaşlar. Yağını da döktüm şöyle. Soğanım burada kavrulsun. Şöyle. Mutfağım da böyle arkadaşlar. Tavuklar da böyle oldu arkadaşlar. Kaşıkta parça koydum. Domates, biber salçası. Nohutumuz da böyle. Akşamdan haşlamıştım kuzumu sobamın üstünde. Biraz bir şey salçası tuzunu atarız. Yumurtamı dökelim.
Güzelce tuzunu da atalım. Sobamızın üstünde pis. Böyle. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar şöyle size salonumu bir çekeyim, göstereyim. Böyle kanepesi şöyle karanlık oluyor arkadaşlar, neden bilmiyorum da. Karşı karşıya kanepe. Şöyle arkadaşlar, iki de küçük kanepem, perdelerim şöyle şöyle. Burada da bir büyük bir televizyonum var. Şöyle. Şimdilik masanın üstüne koyuyor arkadaşlar. Sonrasında televizyon sehpası alacağız. Şurada da bir sehpam var. Eşimin, kaynımın fotoğrafı var. Şöyle bir balkon kapımız var. Balkonumuza çıkılır. Şöyle. Şöyle. Büyük bir de halısı var. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. O da kapısı. Şöyle göstereyim bir arkadaşlar. Yemeğimizin yanına şöyle arkadaşlar ters yerleri bulyonlu çorba yapacağız. Pilavımız da dünden kalma vardı. Şöyle yağsını koydum ben arkadaşlar. Ben çorbayı böyle pişiriyorum arkadaşlar. Siz nasıl pişiriyorsunuz bilmiyorum.
Şöyle salçasını da ekleyelim. Sizler ne yaptınız, ne oldunuz arkadaşlar? Ellerinizi yerleştirdiniz mi? Şöyle bir tane de bulyon et bulyonu kullanıyorum arkadaşlar. Yemeğimiz de evde pişiyor. Şöyle şerbetini katıyorum. Tuzunu da ekliyorum. Çocuklar gelmeye en erkenden yemeğimi yapıyorum arkadaşlar. Çocuklar geldi mi hazır oluyor. Okuldan geliyorlar. Bir de okul uzak arkadaşlar. Çocuklar acıkıyor. Çorbamızın suyu da kaynar. Şöyle arkadaşlar. Çorbamızın suyunu da ekledim. Şöyle. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Sürekli yapmıyorum da arada yani yapıyorum. Ben genelde kendi yaptığım çorbaları yazdan onları kullanıyorum. Kapağını da şöyle kapatalım arkadaşlar. Yemeğimize bakalım arkadaşlar. Yemeğimiz de pişiyor arkadaşlar. Şöyle malzemeleri kaldıralım. Sizler ne yaptınız orada arkadaşlar? Sizler iyi misiniz? Bizler de ev işi, bulaşık, yemek uğraşıyoruz. Soğuk bir yere de çıkamıyoruz. Evde uğraşıyoruz öyle arkadaşlar.
Şöyle evlerimi de toparladım. Evlerimi de yerleştirdim. Şöyle tem temizledim. Şöyle evlerim de temiz arkadaşlar. Yemeğimiz, yemeğimiz de böyle pişti arkadaşlar. Şöyle çok güzel oldu. Şöyle çorbamız da pişti. Çorbamız şöyle halen kaynıyor. Bir de yan, bir de pirinç pilavımız da var. Bulgur pilavımız da pişiren çocuklar yer arkadaşlar. Şöyle soğanımız güzelce eridi. Eriyor. Çorbamız yeterli arkadaşlar. Pişti çorbamız. Soğanımız böyle eriyor. Sizler yemeklerinden pişirdiniz mi arkadaşlar? Neler pişirdiniz, neler yaptınız? Evet. <clears throat> Yarım kaşık da böyle salçamı atıyorum. İyice güzelce kavrulana kadar, salça içinde eriyene kadar karıştıralım.
Şöyle bulgurunu da döküyorum. Ben bulgurunu falan ayıklamıyorum arkadaşlar. Çünkü bulgurunu ben kendim yaptığım için yaparken zaten ayıkladım. Kaç defa yıkadım. Yıkamıyorum da ayıklamıyorum da. Çünkü kendim yaptım. Hazır değil. Şöyle tuzunu da atalım. Suyunu da dökelim. Suyunu da kaynar sobamızdan dökeceğiz. Güzelce bir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Dostça kalın. Gülün köy hayatında kalın. Abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Like'larınızı bekliyorum. Bildirimleri açın. Şöyle arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.